Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Orta Afrika'dan, Çat'tan hepinize selam olsun. Mevlid kandiliniz mübarek olsun inşallah. GÜLÜMSET DERNEĞİ olarak sizlerle beraber çıkmış olduğumuz bu yolculukta Afrika'nın su olmayan susuz köylerine sizlerle beraber, sizlerin destekleriyle su kuyuları açmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Bugün de kilometrelerce uzaktaki bir köyde inşallah su kuyusu açacağız. Buradan GÜLÜMSET DERNEĞİ bağışçılarına çok teşekkür ediyoruz inşallah. Malumunuz Afrika'da binlerce insan kirli sudan hayatını kaybediyor. Tifo, kolera, veba gibi salgınlar nedeniyle kirli sulardan yıkandıkları ve içtikleri için de binlerce kardeşimiz vefat ediyor. Sizler inşallah bu su kuyusunu buraya yaptırarak bu kardeşlerimizin hem yürüme mesafelerini kısalttınız hem de kendilerine temiz sular ikram ettiniz. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı böyle mübarek bir günde Mevlid Kandili'nde inşallah dergâh izzetinde kabul eylesin. Ve şu an sizlere bu kuyunun yapılışında maddi manevi destek olan bu güzel insanların inşallah isimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an GÜLÜMSET DERNEĞİ'nin El-Cebbâr su kuyusunu açıyoruz inşallah. Aslan ailesi Ömer Faruk Budak, merhum Fettah Zahide Bikliç, Kamuran Huriye Mertoğlu, merhum Miri Altu, Ebru Leylek, Merve Sait, merhume Cemile Kıydır, Osman Yıldız, Ebru Tekin Doğan, Mehmet Salih Demir, Hayırsever, merhum Habib Ata, Erdal Leylek, Muhammed Eren Kurt, Mehmet Akıncı, merhum Vasfi Elçi, merhume Ayfer Elçi, Engin Koluman, Özgül Koluman, Barış Uras Koluman, Hazal Elif Koluman, Emirhan Yıldırım, Vural Kırat, Arif Yıldız, Nazam Can Birkan, Yekta Bulut Ardalı, Mert Demir Kesen, merhume Hediye Şanlı, Cihan İşeri, merhum Mehmet Salih Demir, Sevinç Kalaycı, Orhan Kalaycı, Saide Kalaycı, Hakkı Karaca, Fatma Karaca, Zeynep Ataç, Sümeyye Ariç, merhume Mehtap Doğan, merhume Tuğçe Demirçi, Ecrin Zümra Saylem, merhum Zeki Can, Hediye Karakaş, Hakkı Karaca, Fatma Karaca, Kadir Yıldırım, merhume Gülbahar Çakar, Enver Çakar, Tuğba Çakar, İsmail Akartuna, Gülşen Karaman, Mustafa Kahya, Ayşe Dudu Kahya, Zozan Çolak, İsmail Çolak, Yusuf Gezgin, Nermin Gezgin, Abdülkerim Çolak, Salim Çolak, Rabia Gezgin, Süleyman Zoravalı, Halil İbrahim Çolak, Hamit Polat Çolak, Selim Çolak, Hüseyin Akel, Sündüs Demiroğlu, Kaan Erbay, merhume Fatma Atak, Ahmet Bilal Fidan, İsmet Seda Akgül, Furkan Arıman, Beyza Dayan, merhum Salih Bal, Tuğba Bayram, merhum Semih Turan, Gökay Turan, Roza Aç Yova, Hüseyin Akel. Rabbim inşallah El-Cebbâr kuyusunun bu Bağışçılarından, merhum ve merhumelerinden razı olsun inşallah. Rabbim merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Taksiratları varsa affı mağfiret eylesin. Habibine komşu eylesin inşallah böyle bir günde. Diğer bağışçılarımız da inşallah hanelerine, evlerine huzur, bereket, muhabbet, güzellikler ikram eylesin. Hastalıkları varsa şifalar ikram eylesin. Borçları varsa kolaylıklar ikram eylesin. Hayırlı muratlarının tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Nesillerini hayırlı eylesin inşallah. Şimdi de daha fazla bu insanları bekletmeden inşallah su kuyumuzun açılışına geçmek istiyorum. El-Cebbâr su kuyusunun inşallah açılışını gerçekleştiriyoruz. Evet, İftah Pompei. Evet. Maşallah, barakallah, buz gibi inşallah suyumuz geldi, tertemiz. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim inşallah kıyamete kadar payidar eylesin. Sadaka-i cariyesinden de sizleri vesile eylesin inşallah, ikram eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Şükran! Türkiye! Şükran! Gülümset! Sellimo! Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Afrika'dan selamünaleyküm.